Bükreş'ten herkese selamlar. Hacı Popescu Lucescu,
Nadia Comaneci.
Romanya'nın devrik diktatörü Çavuşesku. Kuzey Kore diktatörü Kim Jong-un yönetim sistemini benimsiyor.
Kuzey
Ülkede her bin kişiden otuz kişi istihbaratçı yapıyor. yirmi bin kişilik bir güvenlik ordusu kuruyor. Ülkedeki muhalif ve aydınlara nefes aldırtmıyor. Basını tek bir binada toplayarak havuz medyası haline getiriyor. Burası Çavuşesku'nun havuz binası. Bununla beraber beş çocuk hedefi veriyor. Kadınlara kürtaj yasaklanıyor. bin sekiz yüz özürlü çocuğun sabun yapıldığı iddia ediliyor. Bardağı taşıran son damla olarak bin yüz odalı saray. bin yüz elli değil. Devletin bütün kaynakları bu sarayın yapımına harcanıyor. Burası gezegenimizin en ağır binası.
Şu avize bile sadece beş ton.
Yasama, yürütme, yargıyı ülkeyi tek binadan yönetmek istemiş. Halk binaya çok sevimli bakmıyor. Değişim rüzgarı maalesef Romanya'ya kanlı geliyor. Çünkü her diktatör gibi Çavuşesku da iktidarını bırakmak istemiyor. Çavuşesku aşağı diye bağırmaya başlıyor. Galeyana gelen halk binaya saldırıyor. O binayı yağmalıyorlar. Çavuşesku karısıyla beraber yoldan geçen bir Dacia arabaya otostop çekiyorlar ve yüzlerce insan tankların paletleri altında can veriyor. Artık Çavuşesku için her şey bitmiş oluyor. yirmi dört yıl yönettiği ülkede bir buçuk saatlik yargılanma sonrası karısıyla beraber kurşuna dizilerek öldürülüyorlar.
Noi suntem aici așa.
bin yüz odalı sarayın sahibi Kudretli Çavuşesku'nun mezarının üzerindeyim. Getirip buraya atılmış. İlkokul mezunu diplomasız bir diktatörün akıbetinden bahsetti.